Arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere oyunumdaki elli odayı yani figureyi nasıl geçebileceğinizi göstereceğim. Adlı canavarımız bu. Sizin de gördüğünüz gibi gözleri yok yani kör. Ama çok iyi ses duyabilir yani eğilmeden hareket ederseniz doğru koşar ve yakalar. Şimdi yapmamız gereken sekiz tane kitap bulmak. Bulacağımız kitaplar diğer kitaplardan farklı gözüküyor. Mesela bu kitap. Bu kitaplardan sekiz tane toplamamız gerekiyor. Ben hemen toplayıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar, buraya geldikten sonra şurada kağıdı alın. Ben toplamaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, yapmamız gereken kapıyı açmak için şifreyi çözmek. Kapının yanında böyle bir bitki var. Bu bitkinin yanına geçin ki sizi yakalayamasın. Şimdi şifreyi nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Kitapları topladıkça böyle sayılar ve şekiller beliriyor. Kağıtta yazdığına göre daire birinci şekil, yandaki sayılara bakınca dairenin yediye eşit olduğunu görebilirsiniz. O zaman ilk rakam yedi. Böyle böyle şifreyi çözün. Ben çözüp geliyorum. Çözdükten sonra kilide bir kez tıklayın ve bulduğunuz şifreyi buraya girin. Şifre her zaman aynı olmaz, her seferinde değişir. Şifreyi girdikten sonra şu yeşil butona tıklayın. Evet arkadaşlar, bugün figürden nasıl kurtulunur onu gösterdim. Umarım faydası dokunmuştur. Abone olmayı ve atmayı unutmayın. Bay bay.